KATMR e, ucuzdu bir ara, ben indikatör hissesi diye vermiştim size. Yükseldi, para kazandırdı. Şimdi düşüyor. bir otuz maliyetim var da yani gitmiş hisse üç liraya yüzde yüz para kazandırmış. Niye vermedin? Buna zaten üç liraya gider demiştik yani. üç liraya gitmiş. Hiç abartmıyorum. Bunun üç lirası vardı arkadaşlar. Hatırlıyorsanız, biliyorsanız. En son analizi üç liraydı. üç liraya gidecek demiştik. iki lira, iki buçuk lira ve üç liraya kadar gitmek istiyor demiştik. Gitmiş, şimdi bu düzeltme yapacak. Verseydin aşağıdan keşke tekrar toplasaydın ya. Ne olur? Düşer, biraz daha düzeltme yapar. Sonra tekrar yükselir bu. Ama işte ne kadar düşer? Ona bakalım. Bir kere burada hala düşebileceği yeri var. Haberin olsun. yüzde on beş daha kaybettirebilir gözüküyor. Yani iki liraları destek yapmış. Belki iki liranın altına düşmez. Belki düşmez. Ama e, yine de ne olur ne olmaz. Yeni alıcıysanız bir buçuğa kadar paranız olsun. Orada endeks kötü olur. Denk gelirseniz endeksin kötü oluşuna. Bir buçuğa düşebilir bu hisse. O kadar yani. Ee, yani eski fiyatına düşmez de eski fiyatının biraz üstüne gelebilir gelirse. Sonra yükselecek. Yani gelecekte yine yükselecek bu hisse. Ee, takıldı sonuçta. iki lira güzel ama hani belki iki liranın altına düşmez ama bir şey diyemiyorum ki endeks kötü olursa o dönemde düşer. Evet. Ee, sonra yükselir arkadaşlar. Sonra yükselir, nereye yükselir diye soracaksınız şimdi. İşte endeksin yükselişiyle tepki yapar. Tekrar eski seviyelerini görür. üç, üç buçukları tekrar görebilir. Yani üç, üç buçukları görür zaten bu sefer de. Ama bana kalırsa tekrar üç liraları görürse orada e, karınızı çekin ya da ana paranızı alın. Kalanını bırakın. Yani riske atın. Çünkü artık primli olmuş oluyor hisse. Ucuz başka bir hisseye geçebilirsiniz. Yani üç lirayı tekrar görür. üç liranın üstüne üç elliye kadar e, belki dört lirayı da görür bu hisse. dört lirayı da görür bence. Evet, gelecekte. Gelecekte. Şimdi e, çizerek anlatayım mı? Bak bu hisse şuradaki muhtemelen şuradaki desteğine gelecek. Hani orada endeks falan sıkıntı çıkartmazsa buradan dönecek. Hani oldu ya, o sırada da başka şeyler oldu. Buraya gelir, buradan döner. İki, iki tane yer var dönebileceği. Sonra e, şuraya gidecek. Burası işte üç elli civarı gözüküyor. üç, üç elli. Potansiyel dört liraya kadar var yani. Böyle bir şey olacak. Ya buradan dönecek ya şuradan dönecek. Yani buraya para ayırman lazım. Burada da alım yapman lazım. Burada alınır. Buraya da biraz para ayırırsın düşerse diye. Daha ucuz almak için. Düşmeyebilir çünkü. O yüzden buradan da almak iyi olur. Sonra yükselecek tekrar. Yani şuradaki hareketlerin aynısını yapacak işte. Evet.
Ben senin yerinde olsam üç liralarda satardım. Hani beş ona bakmazdım. üç liralara yakın yerde satardım. Tekrar toplardım. Ee, bu şimdi karını geri veriyorsun sen şu anda. Aldığın parayı geri veriyorsun yani. Hiçbir anlamı yok ki yani. Hiç almamışsın gibi bir şey olacak yani. Ee, borsada böyle para kazanılır işte. Alacaksın, satacaksın. Parayı buldun mu satacaksın yani. Güzel satılması gereken yerden satacaksın. İşte para kazanamıyorsun işte, böyle oldu mu? Ya para kazandığın hissedesin. Para kazanmışsın. Sırf işi bilmediğin için, duygusal davrandığın için yine para kazanamıyorsun arkadaş. Böyle bir şey mi var ya? Yani. Evet. Hocam insanları uğraştırma, ucuz bir hisse ver ya demiş. <laughs> Nasıl yani? Ya ben ucuz hisse veriyorum da siz e, ucuz hisseyi de rezil ediyorsunuz ki arkadaşlar, toplamıyorsunuz, şey yapmıyorsunuz. Acele ediyorsunuz. Casa'yı verdik. Casa çıktı, ikiye katladı. Adam satmamış. Ben satıyorum dememe rağmen satmamış yani. Tekrar toplayacağım dememe rağmen satmamış. Ben yani ben daha ne yapayım? Ne yapayım ki? Para kazanıyorsunuz, satmıyorsunuz. Buraya para kazanmak için geldiniz. E para kazandın. E satacaksın. Ha tamam, hepsini satma. Yani karını al. Ana paranı çek. Yani şimdi elli bin liralık mal aldın. ikiye katladın. elli bin liranı çek mesela. elli binini bırak. Ama yok. E, ne yapıyor adam? elli bin liralık alıyor. yüzde yüz yapıyor. Aa bu herhalde bir yüzde yüz daha yapacak gidip. Gidip zirveden bir elli bin lira daha yatırıyor. Bak zirveden yatırıyor. Ondan sonra ne oluyor? Zarar. Kar tamam, tamamen otomatikman zarara dönüyor. Yani böyle bir mantık yok ki arkadaşlar. Senin gelecekte üç lirası, üç buçuk lirası, dört lirası var. dört liraya gidince yine satmasan, tamam mı? <laughs> Satmasan, para kazan, satma. Bekle, nikah kıyısı. on liraya gidecek diye inat et. Evet. üç, üç buçuk, dört. Gelecekte gidecek buralara. Şimdi yakın zamanda iki liranın önlemini almak lazım. Yani yeni alıyorsanız ne olur ne olmaz bir buçuğa kadar düşebilir belki. bir buçuğa da paranız olsun. Ama iki lirayla dört lira bandında gözüküyor. Endekste çok ciddi bir sıkıntı olmazsa muhtemelen iki liralar civarına gelir. Oradan yükselebilir. Evet.